Arkadaşlar iyi günler, merhabalar. Şimdi Casper S beş yüz Nirvana model bilgisayarla yaşadığım bir e, olumsuzluğu, memnuniyetsizliği çekmiştim daha önce. E, bir kere hemen kısaca anlatayım. E, bilgisayarım aldığımın ertesi gün donmuştu. Servise götürdüm. E, serviste on beş gün kaldı. on beş gün boyunca hiç kimseyle iletişime geçememiştim. Yani çok zorlanmıştım müşteri temsilcisiyle iletişime geçmeye. Yaklaşık bir kırk beş dakika sürüyordu. Sonra servisten aldığım gün yarım saat sonra aynı kasılma, donma, e, hiçbir e, tuşun, mouse'un vesairenin işlememesi sorunu hemen yarım saat sonra tekrar oldu. Sıfır aldığım bilgisayarı daha bir gün bile kullanamadım toplamda. Mecburen tekrar açık halde, hani servistekiler de görsün diye götürdüm. Serviste açık halde evet baktılar, hiçbir şey yapamadılar, kapatamadılar bile bilgisayarı. Mouse, işte ne bileyim e, herhangi bir tuş bile işlemiyordu. O şekilde teslim ettim. Artık dedim ki herhalde bu ürünün hatalı olduğunu anlarlar. Çünkü birincisi sadece bir yazılım güncellemesi yapıp göndermişler. Ama e, ikincisinde de ne acıdır ki e, şarjınız yok, şarjınız yetersizmiş, yüzde sıfır şarjla buraya geldi diyerek İstanbul'dan bilgisayar bana sözde yapılmış olarak bugün geri geldi. E, ben de servisteki arkadaşı açık halde ver, vermiştim, teslim etmiştim. Tabii ki o da büyük ihtimal kapattı kapağını, kap, uyku modunda herhalde on beş günde sıra gelinceye kadar şarjı bitti. Yani ben yaklaşık yirmi senedir bilgisayar kullanıyorum. E, yirmi senedir bilgisayar kullanan, en az bunun on beş senesinde laptop olarak bilgisayar kullanan birisi olarak e, bilgisayarımı nasıl şarj edeceğimi biliyorum herhalde. Şarjınızı yapın, adaptörünüz arızalıysa e, adaptörünüzü gönderin, onu değiştirelim diye de bir not düşmüşler. Yani insanın aklıyla alay, alay ediliyor. Ben şimdi burada Casper bilgisayardan memnun değilim. Bunların ürünleri kalitesizdir demiyorum. Sadece servisten memnun kalmadım. Casper bilgisayarın e, genel olarak, marka olarak e, benimle olan bu hikayede e, beni çok tatmin etmediğini söylemek istiyorum. Yoksa e, ben yerli bir markamız olduğu için seçtiğimi daha önce de söylemiştim. Ancak bir daha Casper alır mıyım? Yani çok bunu düşünürüm. Yani e, Casper'ın C'sini bile görsem ben açıkçası yanaşmam. Şu anda çok son derece e, hayal kırıklığına uğradım. Hayal kırıklığım son haddinde. Bugün müşteri hizmet, e, hizmetlerini aradım. Durumu anlattım. Ben kırk beş gün içerisinde bir gün bile bilgisayarımı zor kullandığımı söyledim. E, iş yoğunluğum e, gerekçesiyle de her an servise götüremediğim için de on dört gün geri iade e, zamanını geçtiği için de on beşinci günde servise verdiğimden dolayı da bundan yararlanamadığımı, bana bir anlayış gösterilmesi, bir yardımcı olunmasını rica ettim. Tabii ki e, siz tekrar servise verin dediler. Ya dedim bakın bugün daha servisten aldım yani. Servisten aldım, bana sanki ilk defa hayatımda bilgisayarı görmüş bir insan muamelesi yapıldı. Şarjınız bitmiş, biz şarj ediverdik, geri gönderdik. Kontrollerini yaptık, geri gönderdik denildi. Şaka gibi. Ee, Servisteki kendi elemanları teslim aldığı bilgisayarı bile kapatmaktan acizse benim yani yapabilecek hiçbir şeyim yok. Burada İzmir ana bayisine teslim ettim. Ana servisine teslim ettim Konak'taki. Yani ben kimseye bir Casper almayın diyemem. Elbette ki başka markalarda da daha alın, alındığı gün böyle hata verebilen otomobillerde bile bir sürü sıkıntılar olabiliyor. Ama işte hani böyle bir şey olduğu zaman da ürünün arkasında durması gerektiğini bekliyorsunuz. Ürünün arkasında ne kadar durduğu meçhul. Ben yani açıkçası değişim umuyordum. Tamam, evet, bizim bu ürünümüz biraz hatalıymış. Gelin biz bunu sizle değiştirelim. Ben parada pulda gözüm yok. Ben eş, eşim ve çocuğumun uzaktan eğitim derslerini yapmaları için ve kendi eğitim faaliyetlerimi yapmak için bir bilgisayar aldım. Zaten evimde bir bilgisayar vardı, eski meski olsa da idare ediyorduk. Ama tabii ki kırk beş günde bir gün kullanınca e, siz de altı bin lira civarı bir para verdiğiniz zaman üzülüyorsunuz. E, gönül isterdi ki bu markanın beni tatmin etmesini, e, markaya olan bir bağımlılığımın oluşmasını e, isterdim. Ancak bir tecrübe yaşadık Casper bilgisayarla. Bu şekilde tabii e, ne müşteri memnuniyeti ne de e, servis kalitesini sunamadıkları e, takdirde bir daha da almayı düşünmüyorum. Alıp memnun olanlar elbette vardır. Tabii ki fiyatları belki daha uygun. E, dışarıdaki birçok markadan aynı özellikli bir laptop beş yüz ile bin lira bandı daha uygun fiyatlıydı ben alırken. Ama açıkçası yani bundan sonra düşünür müyüm? Yani düşünmem herhalde <laughs> açıkça. O kadar da e, iyi niyetli olmak ve anlayışlı olmak istemiyorum artık. E, sizler ne düşünürsünüz? Ne yapabilirim? Bu konuda birkaç gün daha ben kullanacağım bu bilgisayarı. Daha sonra belki de bir arkadaşımız diğer videonun altına yorum atmış. Sağ olsun uzun uzun tüketici hakem heyetine başvurum nasıl olduğu, işte ne kadarlık meblağ il veya ilçe tüketici hakem heyetine e, dahil olduğu, hangisine gitmem gerektiğine kadar bana yazmış. Çok teşekkür ediyorum. Oğuz Avcı isimli bir arkadaşımız. Ama benim gerçekten vaktim yok. Evde e, bir hayatımız var. İş hayatımız yoğun. Sağlık personeliyim. Maalesef e, herhalde ilgilenemeyeceğim ama bu bilgisayarı kullanacağız galiba. Umarım e, daha başka arkadaşlar bu çeşit sıkıntılar yaşamazlar. Çünkü e, ben oğluma bunu hediye aldım. Aldığım hediyeden de oğlum yararlanamadı doğru düzgün. İnsanın içerisinde bir burukluk oluşuyor. Yani bir de diyorsunuz ki evet bu bizim parçaları yerli olmasa bile firma yerli. E, kendi ürünlerimizi alalım, kendi ürünlerimizi satalım diyoruz. Tabii e, Bu altyapıyı oluşturmadan bu şekilde bir hizmetle yeterli olmadığını gördüm. Çok fazla reklam oluyor televizyonlarda. Bundan sonra televizyonda reklamını bir görsem kanalını değiştiririm. on tane telefon olsa, on tane bilgisayar olsa, bunların beş tanesi şu anda memnun olmadığım bu markadan olsa, yani fiyatı da uygun olsa gene de düşünmem diye yani planlıyorum. Öyle düşünüyorum. Çünkü daha iyi markaları belki birazcık daha fazla para vereceğiz ama daha iyi markalar almanın artık daha iyi yani iyi olacağını düşünüyorum. Herkese teşekkür ediyorum izlediği için. Umarım bir fikir oluşturur. Benim amacım burada kimsenin bu markayı almasını, almamasını veya bu markaya bir zarar vermek, bir tesir etmek değil. Yaşadığım bir tecrübeyi e, herkese anlatıp bir dertle, dertleşmek. Teşekkür ediyorum. İyi günler.